otuz bir Mart'ta ve yirmi üç Haziran'da çok önemli
Belediyelerimizle kimi zaman
ve beraberlikle burada
Sorumluluk yüklüyor siyaset arkadaşı olmak.
varsa bir yanlışımız ve onları sizler görüyorsanız çok uzunca bir süredir sizlerin de içinde bulunduğu bir süreçte İstanbul modeli diyerek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu İstanbul modeli kapsamında her dört yüz seçmene öbek sorumlularımız belirlendi. Bütün mahalle birim sorumlularımız aktif çalışmaya başladılar. Her okula iki avukatımızı yerleştirdik. Eğitimleri ve sonraki süreçlerde bunun planlanmasına da devam ediyoruz. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyelerisiniz ve sizler sorunları çözmek için sahada bulunduğunuz yerin kanaat önderlerisiniz. Bu kötücül anlayışı göndermediğimiz sürece sokakta karşılaştığımız sorunları tek başına çözebilme gibi bir imkanımız yok. O yüzden hepimize dünden daha büyük iş ve daha büyük sorumluluklar düşüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde asla ve asla
Aleyhimize söylenmedik söz, atılmadık çamur yok. Yetmiyor, amaçları ne? Efendim işi yapamıyorlar, başaramıyorlar, yürütemiyorlar. Başarısız kılmak adına her şeyi e, söylüyorlar. Halbuki çok güzel işler yapıyoruz arkadaşlar. Parçasıyız ve üyesiyiz. Hepimizi
iki bin on dokuz yerel seçimlerinin en önemli başarısı, evet İstanbul'u almak, Ankara'yı almak ama en önemlisi onları artık gönderebileceğimizi ispat ettik. Şimdi sıra genel seçimlerde. Bu toplantı sadece İstanbul için kıymetli değil, Türkiye için kıymetli. Çünkü İstanbul bir model oluşturuyor artık. Sandık örgütlenmelerinde, öbek çalışmalarında birçok konuda ilkleri oluşturuyor ve bütün illerimize örnek oluyor. Ben il başkanıma tekrar çok teşekkür ediyorum ve değerli ekibine kutluyorum.